Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Beni soracak olursanız ben çok iyiyim siz değerli izleyenlerim. Hoş geldiniz ayrıca kanalıma. Siz değerli izleyenlerim, sizlere harika bir kahve falı videosu hazırladım. Çünkü izleyenlerimden bu yönde mesajlarını aldım. Kahve falını özledik diye. Kanalıma abone olmak isterseniz de zil bildirimini tümü işaretleyerek kanalıma isteyen herkes abone olabilir arkadaşlar. Beni herkes izleyebilir. Kişi özel bakımlarımız yok. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Hepinize ayrıca böyle teşekkürlerimi iletiyorum. Bakalım bugünkü videomuzda neler çıkacak. Bakalım sizleri neler bekliyor. Şöyle hiç vakit kaybetmeden şeklimizi gösterelim. Şöyle fincanımızın içi. Bakın yakın zamanda gözyaşınız olmuş. Sıkıntınız var arkadaşlar. Böyle çözemediğiniz bir sıkıntı gözüküyor. Bakın 1, 2, 3, 3 kişiyle bağlantılı olarak gözüküyor. Bayağı bir yük var üzerinizde ama bu yük üzerinizden kalkacak arkadaşlar. Sıkıntınızın yarısı gidiyor bakın. Ve devamı da gelecek böyle görüyorsunuz. Gözyaşları da var. Bakın S var, 15 olmuş arkadaşlar. Bir boynu bükük biri var. 15 günlüğü olabilir. Bakın bir 5 rakamı var. 5 çok net gözüküyor bakın. Bakın burada bir kişi daha var. Bu 15'te olabilir arkadaşlar. Siz böyle bir 5 ay içerisinde veya 5'li bir vade içerisinde sıkıntı yaşamışsınız arkadaşlar. Daha bu sıkıntıyı da atamıyorsunuz. 5-6 ayda olabilir. Ama şöyle bir 15'te olabilir. Kafanız böyle öne doğru eğilmiş. Omzunuzda büyük bir var. Üstünüzde bakın büyük bir sıkıntı var. Bu sıkıntıdan, bu üzüntüden kurtulacaksınız arkadaşlar. Burada bir arkadaşlar çok güzel bir yüz var. Bakın çok güzel birisi var. Çok böyle sizi seven, size değer veren bir arkadaşınız var. Böyle alo dediğinizde böyle hemen sizinle beraber olan, sizin derdinizi, sıkıntısını üzerine alan bir kişi bu. Açık tenlerde, böyle kumralımsı açık tenlerde böyle mizacı yumuşak bir kişi. Her konuda böyle yanınızda destek olacak bir kişi olarak görünüyor siz değerli izleyenlerim. Çok üzgün gördüm ben sizi arkadaşlar. Bakın yakın zamanda hep gözyaşlarınız olmuş. Kafanızı öne doğru eğmişsiniz. Ne yapacağınızı, ne edeceğinizi şaşırmışsınız. Ama dediğim gibi bunları toparlayacaksınız.
Güzel temiz niyetiniz de var. Çok güzel aslında bir tane arkadaşlar çok güzel bir haberiniz de var. Böyle bir 2-3 ay içerisinde, 1-2-3 ay içerisinde güzel bir nasibiniz, kısmetiniz, sizi mutlu edecek bir haber var. Burada bir 2 ve 3 kişiye öyle bir ah etmişsiniz ki ah yerini bulacak siz değerli izleyenlerim. O iki kişinin çektiğini öyle rahat edeceksiniz. Ben onların çektiğini göreyim, ben ondan sonra içim rahatlayacak. O içimdeki ateşe böyle bir su serpilmiş diyeceksiniz. Acaba bende büyü mü var diyen izleyenlerim şu an için bu çıkmadı arkadaşlar. Yani sizde şu an büyü müyü yok ama içinize oturulmuş bir nazarınız var. Fincanınızın dibini görüyorsunuz. Anı yaşamak istiyorsunuz. Geçmiş geçmişte kaldı. Bazı deneyimleriniz olmuş. Bazı yaralar almışsınız. Bunlar sizi çok olumsuz etkilemiş. Bunlardan kurtulmak için böyle şu an her şeyi yapıyorsunuz. Bakın sıkıntılarınız atılıyor arkadaşlar. Ama kurtulacaksınız. Onu da size belirtmek isterim. İlişkisi olmayan siz değerli izleyenlerim, yalnız olanlara sesleniyorum. Bakın çok güzel bir haberiniz var. Yeni bir kişiyle tanışacaksınız. Ondan o kadar fazlasıyla etkileneceksiniz ki ona fazlasıyla güveneceksiniz. Ona çok güveneceksiniz. İçinize böyle bir kurt düşebilir ama o kurttan da arınacaksınız. Şöyle söyleyeyim, hayatınıza biri girecek ama her şey aynı olacak diye bir kayda yok. Sanki böyle her şey geçmişten yaşadıklarınızda böyle aynı sıkıntıyı yaşayacaksınız ruhunda, moralinde takılıyor olabilirsiniz. Ama bu durumdan kurtulmanız o lazım. Geçmişe çok fazla takılmayın. Geçmişe çok fazla üzülmüşsünüz ama geçmişe takılmadan ilerleyin. Bu hissiyatı da bilinçaltınızdan çıkarmanız lazım siz değerli izleyenlerim. Sizi etkileyen biri var. Ne konuda etkiliyor biliyor musunuz? Sizi böyle bazı gaza getiriyor. Yükselmenizi istemiyor, alçalmanızı istiyor. Bu arkadaş çevrenizden biri. Siz ona güveniyorsunuz ama sizi çok etkiliyor. Ona güveniyorsunuz. Onun dediklerini yapmayın. Hatıralarınızı çok özlüyorsunuz. Geçmişi çok özlüyorsunuz. Geçmişle alakalı güzel anılarınız var. Bu geçmişe dönmek istiyorsunuz. Keşke şu zamana dönsem de ama şu anki imkanlarım olsa diye de düşünmüyor değilsiniz. Size ters gelen biri var. Yani bu kişinin konuşması, hal ve hareketleri bana ters geliyor ama ben onunla muhatap olmayacağım diyorsunuz ve muhatap olmayacaksınız. Burada çok güzel arkadaşlar bir tatil hazırlığı olabilir.
Ya da bir yere bir kafa dinleme, tatil mi, seyahat mi, iş gereği bilemedim ama bir yere gideceksiniz. Bu size çok iyi gelecek siz değerli izleyenlerim. Arkadaşlar siz ve ailenizden birinin böyle bir gelecek kaygısı var. Ama bu gelecek kaygısı da gidecek. O çok fazla böyle problem ettiğiniz, kaygınız, endişenize ne varsa bundan da kurtulacaksınız. Ama bu gelecek kaygınız da gidecek. Siz böyle kendinizi toparlayacaksınız. Çok güzel bir yönünüzü keşfedeceksiniz ki bu özelliğiniz size çok iyi gelecek. Çok güzel sürece gireceksiniz. Geleceğinize dair büyük bir risk alacaksınız ama riski alacaksınız ve mükafatı harika olacak. İyi ki ben bu riski almışım da güzel bir sürece girmişim diyeceksiniz. Kendinize güvenin, özgüveninizi yüksek tutmanız lazım. Aklınızı kurcalayan bazı problemler var. Bunların cevabını alacaksınız. Güzel bir süreç sizleri bekliyor. İş hayatınızda sizi kapsayacak böyle bir sorumluluk var arkadaşlar. Bu sorumluluk size çok iyi gelecek. Bayağı rahatlayacağınız bir sorumluluk olacak. Bu sorumluluktan korkmayın. Kariyerinizde, iş hayatınızda da böyle güzel bir sürece gireceksiniz arkadaşlar. Böyle size Rabbimden öyle güzel bir güç gelecek ki ilahi adalet böyle sizden yana olacak. Yani bu durumdan sonra hayallerinizi daha çabuk gerçekleştireceksiniz. Çok güzel bir ilahi adaletten destek gelecek arkadaşlar. Burada yaşlı bir kişi var. Bu yaşlı kişi orta boylarda, kilolu, gözlüklü, yaşlı bir kişi. Bu kişi sürekli şapka takıyor. Bu kişinin size çok güzel bir duası ve haberi var. Sizin yanınızda olan bir adam bu. Çok güzel, tertemiz de bir kalbimiz var arkadaşlar. Bu kalp de böyle hayatınıza biri geleceğine delalet. Yani bu girecek kişi kendini böyle bir belli edecek. Sizi böyle çok güzel bir sürece sokacak. Çok güzel bir ilişki sizi bekliyor siz değerli izleyenlerim. Çok büyük bir koz var elinizde. Bu kozu arkadaşlar çok güzel bir şekilde kullanacaksınız. Yani böyle birinin bir şeyini duyabilirsiniz ya da bir işin son finalini siz yapabilirsiniz. Burada çok güzel bir kişi var. Çok etkiliyor sizi ama güzel şeylerden etkileniyorsunuz. O kişi size çok destek oluyor. Her dediği çıkıyor. Ermiş böyle yani siz ona destek olarak çok güzel bir dostunuz, arkadaşınız var. Kardeşim dediğiniz biri. Onun yanında böyle hep yanımda ol dediğiniz birisi. Ama bu kişi de böyle Hayatınızı böyle etkileyecek çok iyi birisiyle tanışacaksınız. Yani böyle erkek olabilir, bayan olabilir. Bu kişi kimse bununla tanışacaksınız arkadaşlar. Bir şeyi artık böyle bir kontrol altına alacaksınız. Böyle artık böyle bir kişiyi kontrolünüz altına alacaksınız. Bu çok net bir şekilde gözüküyor. Birine karşı çok çaba sarf edeceksiniz. Bakın böyle ne yaparsanız yapın o kişiyi böyle elinizde tutamıyorsunuz. Giden birisi var. Bu kişiye karşı fevrileşebilirsiniz. Bu kişiye belki kötü sözler söyleyebilirsiniz. Bakın bu kişi de böyle uçta durmuş, gitmeye meyilli bir kişi gözüküyor. Çok güzel böyle biriyle böyle bir tanışmanız var. Böyle bir anda böyle bakın hayatınıza çıkacak. Bakın şurada görüyorsunuz balık gibi durmuş. Bakın tertemiz duruyor burası. Böyle sıkıntılarınıza aydınlık olacak. Yalnız bayan izleyenlerime söyleyeyim. Bir erkek var. Size açılacak birisi de var arkadaşlar ayrıca. Böyle bayağıdır bir düşünüyor. Bu kişi size açılacak arkadaşlar. Onu net bir şekilde belirtmek isterim. Geçmişte siz değerli izleyenlerin bir şey böyle satın almışsınız ama bir pişmanlık var. Yani böyle pişman olmayın. Aldığınız şeyin böyle değeri, kıymeti artacak. Ters giden bir şey var hayatınızda. Siz onu ne yapıp ne edip çalışıp çabalayıp düzeye çıkaracaksınız arkadaşlar. Rabbimin izniyle. Elinize çok güzel fırsatlar geçecek. Bunları böyle bir hiçe sarmayın. Yapmak istediklerinizi yapın. Çok güzel fırsatlar, imkanlar elinize geçecek arkadaşlar. Bir ticarete atılacaksınız. Siz ya da hane içerisinden biri ticarete atılacaksınız. Hakkınızda inşallah hayırlısı olur. Çok güzel bir telaşe var. Çok güzel bir süreç sizleri bekliyor arkadaşlar. Güzel bir göz aydınlığınız var. Falınızda arkadaşlar çok güzel yoncalar gözüküyor. Yani öyle bir sürece gireceksiniz ki çok güzel bir süreç olacak sizler için. Burada çok güzel bir göz aydınlığınız var. Gözünüz aydın diyebilirim. Alın kabul edin. O kadar güzel bir gelişme yaşayacaksınız ki size gelecek çok güzel bir fırsat var. Bu fırsatı kazanacaksınız. Hedefinize ulaşacaksınız. Dileğiniz olacak. Hadi gözünüz aydın. Alındım, kabul ettim diyerek de mühürleyebilirsiniz. İş yerinde böyle size sıkıntı çıkaran biri var arkadaşlar. Dikkatli ve temkinli olun ve bu kişiye dikkat edin derim. Çok tutumlusunuz. Ayağınızı yorganınıza göre uzatıyorsunuz. Bakın ayakları gözüyorsunuz. Bu tutum bakın sizleri çok iyi yere getirecek. Başkaları düşecek. Bakın başkalarının üzerine merdiven gibi basıp ilerliyorsunuz. Çok güzel bir sürece de gireceksiniz. Bakın ayaklar çok net bir şekilde duruyor. Bir şeylerden korkmuş gibisiniz arkadaşlar. Çok böyle Birinden böyle bir korkunuz, endişeniz var. Ama bunu da böyle aşacaksınız. Bu kişiyi böyle ekarte edeceksiniz. Sizin böyle telefonunuzu olabilir ya da böyle bir internet adresiniz olabilir siz değerli izleyenlerim. İstemediğiniz bir kişiyle böyle bir diyaloğa girebilirsiniz ya da şöyle de yorumlayabilirim. Ya mesaj ya da böyle bir fotoğraf gelebilir ya da tesadüfen görebilirsiniz. O mesajı, gelen o telefon haberine, mesaja, fotoğraf neyse arkadaşlar buna çok şaşıracaksınız. Siz değerli izleyenlerin biri sizi yakın bir zamanda yanlış anlayacak. Konuşmanızdan çok dikkat edin arkadaşlar. Kendi bilir ama siz yanlış bir şey yapmayacaksınız ama yanlış anlayacak. Bakalım biraz da tabağa. İki tane kişi sizi bayağı bir sıkıntıya sokmuş arkadaşlar. İki sıkıntınız da olabilir. Şöyle bir akıtalım. Sıkıntılarınızı atıyorsunuz. Bakın çok güzel. Dileklerle ilgili çok güzel fırsatlarınız ve nasipleriniz var arkadaşlar. Şöyle bir kazançlarınız artacak arkadaşlar. Bakın sıkıntıları atıyorsunuz ama bir huzuru yakalama durumu var arkadaşlar. Yakın zamanda böyle huzuru yakalayacaksınız. Ama bakın şu an dökerken arkadaşlar belki farklı bir niyet dilekle geçirmişseniz eğer bu niyetle dilekle alakalı da ağırdan ilerleyecek ama olacak. 2-3 hafta içerisinde çok güzel rahatlayacaksınız. Üzerinizden büyük bir yük kalkacak. Harika bir süreç sizleri bekliyor. Evinizin havası değişecek arkadaşlar. Öyle bir yön çizeceksiniz ki kendinize. Hanenizin havası değişiyor. Bayağı bir rahatlayacaksınız. Bayağı bir üzerinizden yükler kalkacak. Siz şu an tüm sıkıntılarınıza rağmen kendinizi koruyorsunuz. Güçlü hissediyorsunuz. Burada arkadaşlar çok kötü bir yılanımız var. Çok net bir şekilde duruyor. Bu yılan arkadaşlar sizi gözetleyen biri var. Siz bu kişiyi konuşuyorsunuz, sohbet, muhabbet ediyorsunuz ama bildiğiniz yılan sizden bir şeyler çalabilir. Zamanınızı, ayınızı, gününüzü, işinizi, sevdiğinizi dikkatli olun. Hanenizin içerisinde böyle bir kara bulutlar dolaşıyor arkadaşlar bakın. Bu bir değil, iki değil, üç değil, bayağı bir sıkıntılar oluşmuş. Bundan bir an önce kurtulmanız lazım. Burada arkadaşlar duygularınızı birine karşı ifade edememişsiniz. Bazı şeyler var içinizde. Bir türlü söyleyememişsiniz. Ne yapıp ne edip söyleyeceksiniz. Çünkü duygularınızı böyle ifade etmezseniz çözüm bulamayacaksınız.
Gün geçtikçe partnerinizle aranızdaki bağlar daha da bir güçlenecek. Hem maddi hem manevi güçlenecek arkadaşlar. Aranızda bayağı bir böyle artık uyuma giden bir süreç başlamış olarak gözüküyor bakın. Şöyle bir iki rakam var. Yakınlarınızdan böyle çok güzel bir hayırlı haber alabilirsiniz. Ağustos'un ikisi olabilir ya da böyle ikili bir süreçte gelişecek güzel haberlerde söz konusu olabilir. Biri var ya gelip size böyle içini dökecek. O kişiye böyle ağzınızın payını vereceksiniz. Bu kişi böyle ağzının ayarı yok arkadaşlar. Sizi biri mi musallat oldu? Yani sanki böyle biri peşinizi bırakmıyor arkadaşlar. Ayrıldığınız halde hala böyle peşinizden koşuyor. Israrcı bir karakteri var. Her şekilde böyle size hükmetmeye çalışıyor. Bundan kurtulmanız lazım. Bu kişi sanki sizin peşinizi hiç bırakmıyor. Çok sinsi, fitne, fesat biri. Artık bu kişiden artık uzaklaşmanız lazım. Çünkü böyle bu kişi biraz bakın sıkıntılarıyla da sizi sıkacak birisi. Yakın zamanda böyle bir borca gireceksiniz. Sizin için büyük bir borç. Siz ya da hane içerisinden biri de olabilir. Ama hep beraber ailecek el birliğiyle o borcu kapatacaksınız. Burada üzerinizdeki kişinin son zamanlarda çok kötü bir şekilde morali bozulmuş. Size böyle bir canı sıkılmış. Yanlış anlaşılmalar gözüküyor arkadaşlar. Size nazarı değen biri var. Siz yakın bir zamanda da bir şeyler satacaksınız. Böyle bir alım satım işine girişebilirsiniz arkadaşlar. Umarım hakkınızda hayırlısı olur sizler için. Rabbim sağlık, sıhhat versin, güç versin. Gerisi gelir siz değerli izleyenlerim. Burada yatan bir hastayı gidiyorsunuz ziyarete. Çok sevecek sizi gördüğüne. O kadar çok sevinecek ki bayağı bir sevinecek. Onu da mutlu edeceksiniz. Birini sevindirmek çok güzel bir şey. Yani böyle onun o sevincini gördüğünüz anda da böyle siz değerli izleyenlerim, o iyiliği gördüğünüzde, onun o mutlu olduğunu görünce de siz de huzurlu olacaksınız. Ama bu sanki böyle size çok yakın birisi. Anne olabilir, kardeş olabilir, yeğen olabilir, torun torba olabilir ya da çok samimi arkadaş olabilir gözüküyor. Hakkınızda hayırlısı olsun. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kahve falını genelde çok isteyen izleyenlerim olmuyor benden. Herhalde çok fazla da kafanız karışmasın istiyorsunuz ya da yıldıznameye takılı kaldığınız için de olabilir. Benim fallarım böyle. Tabii çok fazla zamanınızı almadan hoşça kal diyorum arkadaşlar. Bakalım bir sonraki falımızda sizleri neler bekliyor. Kendinize çok iyi bakın, olur mu?